Neden eder insan isyan?
Onca yalan ürettin, sonra doğru gücendin.
Duyduk yere.
Selam arkadaşlar, sizlere ucuz ve güvenilir bir premium sitesi tanıtacağım. Piradresim nokta com. Aşağıya indirerek buradan özellikleri kendiniz okuyabilirsiniz. Tüm kredi kartlarıyla ödeme yapabiliyorsunuz ve yedi yirmi dört canlı destek var. İstediğiniz zaman istediğiniz soruyu sağ alttan buradan yetkililere sorabilir, hızlı bir geri dönüş alabilirsiniz. Peki ürünler nedir, fiyatları nelerdir derseniz de aşağıya kaydırıp buradan ürünleri ve fiyatlarını görebilirsiniz. İstediğiniz üründe satın ala tıklayarak rahatlıkla güvenilir bir şekilde satın alabilirsiniz. Fiyatları da böyle var. Ürün ağı gerçekten geniş. Ayrıyetten Steam'den oyun ve Random Key'de satın alabilirsiniz. Onları almak için de hemen üst taraftan Steam bölümüne tıklayabilirsiniz. Buradaki fiyatlarda arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan kendiniz de inceleyebilirsiniz. Ee, rahatlıkla güvenilir bir şekilde buradan alışveriş yapabilirsiniz. Şimdi de videoya geçelim. Hepinize iyi seyirler. Hepinize selam arkadaşlar. Ben Alim, yepyeni videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoda yepyeni bir Skyblock serisine başlıyoruz ve o Skyblock serisinin de ilk videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Baştan söyleyeyim, kesinlikle böyle ücretli falan bir reklam aldığım bir server'dır yani para karşılığında tanıtımını yaptığım bir server değil. Kesinlikle uzun süreler serisini çekeceğim bir serverla karşınızdayım. Videonun ilk iki üç dakikası böyle ufak bir server'ı tanıtacağım. Öyle ufak yani bir iki e, böyle çok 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 güzel böyle diğer serverlardan farklı, diğer Skyblock serverlarından çok aşırı farklı özellikleri olan bir server. Onları göstereceğim. Ondan sonra da e, artık serimize adamızı yapmaya başlayacağız. Bildiğiniz gibi Minecraft evinde bir tane e, Skyblock serim vardı. dört beş video falan çekiyorduk, hani devam da ediyorduk. Orada bir sıkıntılar oldu. O yüzden o seriyi devam ettiremedik yani öyle bir sıkıntı oldu. Güzel de hani e, Skyblock seven arkadaşlar falan izliyordu. Onu devam ettiremedik. Onun yerine burada sıfırdan başlıyoruz. Artık kaç e, video sürerse devam ederse buradan ilerleyeceğiz. Dediğim gibi kesinlikle arkadaşlar para karşılığında e, reklam aldığım bir server değil. Kendim oynayacağım. Yani az çok hatırım varsa siz de gelin şöyle bir on on beş yirmi dakika gelin oynayın yani. E, zaten siz de seveceksiniz eminim. Neden? Benim videolarımı izliyorsunuz. Severek izliyorsunuz ki yani o kadar izlenmeler yüksek. E, benim sevdiğimi siz de seversiniz abi. İlk başta e, ufak bir server'ı tanıtacağım. E, atlamadan izlerseniz gerçekten sevinirim. Server'ın ismi Craftrings arkadaşlar. E, bir sekizde ve bir on iki ile girebiliyorsunuz. Sonoyuncu launcher'la falan girebiliyorsunuz. Öyle bir rahatlığı var. E, farklı özelliklerini göstereyim. Zaten gördüğünüzden diyeceksiniz, şaşıracaksınız, merak edeceksiniz. Ne lan bu falan, geleyim oynayayım. Kafasına düşeceğinize eminim. Çünkü ben gerçekten çok hoşuma gitti. Ee, şurada Trader diye bir mantık var ilk önce arkadaşlar. Bu benim serverdaki en beğendiğim şeyler arasında ikinci sırada geliyor. Benim daha çok beğendiğim bir şey daha var. Onu da göstereceğim. Sonra adamıza geçeceğiz. Artık gelişmeye başlayacağız. Trader yani takasçı, takas. Bu tarzda bir, e, bu isimli bir sistem var arkadaşlar. Nedir bu sistem? Serverda mesela şeker kamışı kasıyoruz değil mi? Mesela kaktüs kasıyoruz. Kaktüs zaten bizim özel ilgi alanımız. E, karpuz, işte buğday, e, patates, ne bileyim havuç. Yani böyle bol bol arkadaşlar farm ürünleri kasıyoruz serverda. Bildiğiniz gibi yani her oyunda farm yapıyoruz zaten. Bu serverda biraz daha farklı. Tamamen emek üzerine dayalı ve farma dayalı bir server arkadaşlar.
Ee, mesela şu mantık var. iki stack şeker kamışı kastık değil mi? Normalde ne yaparsınız bu şeker kamışlarını? Gidersiniz e, şeker kamışlarını mesela slash sat yaparak satarsınız. Elinizden öyle çıkarırsınız. Burada tamamen sistem biraz daha değişiyor arkadaşlar. E, şeker kamışı, e, iki stack şeker kamışını mesela otuz iki tane servet birli şeker kamışına çeviriyorsunuz. Peki bu e, diğer şeyler e, burada da böyle geçerli. E, gördüğünüz gibi şöyle ben size göstereyim. E, servet birli e, yani enchli itemlere çeviriyoruz bunları. Peki bu enchli itemler bizim ne işimize yarayacak burada? Yani bunu niye burada nerede kullanacağız? Burada çiftçi abimiz var. E, ne olan bu? Şireli. Şireli çiftçi biraz daha Yüzüklerin Efendisi'ne dayalı bir server. Yani onu izleyenler, e, Yüzüklerin Efendisi serisini izleyenler biraz daha bilirler. Mesela buradan aldık değil mi? iki stack'ten otuz iki tane. Yani dört stack şeker kamışından bir stack e, servet birli şeker kamışı elde ediyoruz. Buradan arkadaşlar çevirdiğimiz servet birli şeker kamışlarıyla toprak elde ediyoruz. Yani buradaki ticaret mantığı, çiftçi man, yani bu köylüleri kullanarak, e, bu çiftçi köylü abilerimiz artık nasılsa isimleri, onları kullanarak e, buradan item elde ediyoruz. Gördüğünüz gibi mesela iki tane iki tane e, altmış dört şeker kamışına mesela çimen elde ediyoruz. Sonra karpuzla mesela padzol elde ediyoruz. Ne bileyim, e, miselyum. Buradan arkadaşlar bunları elde edebiliyoruz. Yani nedir bu? E, tamamen işte market, yani her şeyi marketten almanıza böyle ne bileyim böyle arayış içine girmenize gerek yok. Buradaki traderlar sayesinde e, gereken itemleri burada kasıp alabiliyorsunuz. Server tamamen e, böyle spawner yerine, hani böyle iyice böyle spawnerla kasılmak yerine biraz daha farma dayalı bir server. O yüzden benim çok hoşuma gitti. Mesela e, Servet ikiye çevirdiğimizde iki stack Servet iki bal kabağıyla bunu alabiliyoruz. Yani server e, pay to win değil, yani parayı bas kazan değil. Emek ver kazan. Gördüğünüz gibi. E, burada da böyle şeylerimiz var. Hemen bunları da göstereyim. Boyacıdan da işte boya yapabiliyorsunuz. Bunları tabi renkli yün falan yaparak oyunculara satabilirsiniz. Tabi oyuncular arasında da ticaret var serverda. Her şey çiftçiyle değil. Zaten e, en güzel yerlerinden biri de oyuncular arasındaki de ticareti. Bunlar da yakında açılacakmış. Bunları geçelim. Burada da kasalarımız falan var. Hani isterseniz kasaları açabiliyorsunuz. Merak ederseniz de server'a gelip zaten bakabilirsiniz. En sevdiğim özellik arkadaşlar Dungeon. Dungeon'ı ben size okuyayım. Sonradan Dungeon'a gideceğiz. Biraz da merak edin. Dungeon'a sonradan gideceğiz. Merhaba yabancı. Dungeon dünyasına gitmek mi istiyorsun? Arkamdaki portala atlayarak tehlike dolu zindanları ziyaret edebilirsin. Merak etme, ilk durağın Dungeon lobisi olacak. Dungeon özelliğini arkadaşlar sadece Türk serverlarında görmedim bu arada. Varsa da kusura bakmayın, görmedim yani, yanlış anlamayın. Sadece bir tane yabancı serverda gördüm. Zaten onu da siz ismini biliyorsunuz. Ee, Dungeon özelliği benim en sevdiğim özellik. Bildiğim Metin ikideki örümcek zindanı abi. Ben ona benzetiyorum yani. Dungeon'da da bu serverda çok çok kasılacağız. Şimdi e, yavaştan yavaştan değil hatta seri şekilde e, adamıza geldik. Adamız böyle arkadaşlar. Ben V I P olduğum için, YouTuber rankım olduğu için böyle bir adam var. Ee, böyle bir ev verdi bana. Ben ilk önce bu evi e, kıracağım. Yani evi kıracağım. Ben bu evi kullanmak istemiyorum. Sonra evi kırdıktan sonra toprakları alacağım arkadaşlar. Alttaki zemindeki toprakları alacağım.
Ee, server'ı gösterdim. Yani server'ın en temel özelliklerini gösterdim. Hatta şöyle bir şey daha var. Ee, slash C arkadaşlar görev. Görev e, menüsü aşırı güzel. Aşırı zevkli. Ee, yani o kendini böyle tutuyor. Yani oyunda tutuyor. Ben niye bunları kırıyorum lan, dur. E, şunları kırayım. Böyle oyunda tutuyor abi. Siz, sizden tek istediğim yani şu server'a sadece böyle bir yirmi dakika, yarım saat bir şey verin yani izin verin, bir girin. Ee, ön yargılı olmayın farklı diye. Bir girin oynayın abi. Server'da nasıl oynayacağınızı da hemen size söyleyeyim. Ee, şu üç taneyi şöyle bir çevirelim. Server'da nasıl oynayacaksınız abi? Açıklama kısmına server'ın e, Discord'unu, ondan sonra Discord'u, başka neyini koyacağım? He, Discord'unu ve web sitesini koyacağım. Açıklama kısmında bunları bulabileceksiniz arkadaşlar. E, web sitesinden giriyorsunuz, kayıt oluyorsunuz. bir on iki böyle e, crafting table'da da böyle craftlamak için yani kolay bir yer var. Tabii ben eski usul yapmayı daha çok seviyorum. Şöyle eski usulü ben daha çok seviyorum yani. Ee, bir tane de şöyle abi kazma da yapalım. Tamam, güzel. Tam yetti itemlerimiz. Ee, arka planda kırırken server'a nasıl girebileceğinizi de anlatayım arkadaşlar. Açıklama kısmında server'ın web sitesine bırakacağım. Oradan web siteden giriyorsunuz, kayıt oluyorsunuz. E-postayı sallamayın mümkünse. Sonradan bu server'ı zaten seveceğinize ben yüzde doksan dokuz eminim. Ee, sonradan hani, e, para yatırmak isterseniz bir şey yapacak olursunuz. Hani bir sıkıntı olur, e-postayı sallamayın o yüzden. E-postanızı, e, kendi e-postanızı koyun. Ee, ondan sonra Discord'una da gelin. Server'ın Discord'un neden önemli? Bu oyundaki arkadaşlar, oyunda şöyle bir mantık var. Ee, adminler en güzel adaları seçiyor. Aylık olarak falan en güzel adaları seçiyor. Acıktım biraz. Şuraya slash feed yazarak açlığımı doyurabiliyorum V I P olduğum için. Hani biraz oynadıktan sonra da V I P alabilirsiniz özelliklerine bakıp. Adminler en güzel adaları falan seçiyor burada arkadaşlar. Ee, bunu da Discord üzerinden hani paylaşıyorlar işte en güzel ada mesela şu oyuncu, şu isimli oyuncu diye. Hem böyle de oradan Discord'dan paylaşarak ki arkadaş falan edinebilirsiniz kendinize. Ee, Discord'da da bu yüzden gelmeyi unutmayın. Böyle, e, çekilişler falan, hatta bir tane galiba V I P çekilişi olmuştu. İşte premium çekilişleri falan, yani serverda çekilişler de oluyor. Kesinlikle dediğim gibi parayla aldığım bir, yani reklam aldığım bir sunucu değil burası arkadaşlar. Ee, şuradan bu kazmanın işi bitti abi. Ee, şuradan taş kazma yapalım. Bu kazma ile işimiz bitti. Ee, hani parayla reklam aldığım bir sunucu değil. Öyle sunucular alıyoruz tabii ki. Hani beni zaten biliyorsunuz, ben öyle yalan dolanı pek sevmem. Ee, öyle sunucular alıyoruz arada. Hani reklamını yapıyoruz, güzelse böyle çekilebilecek bir sunucusu. Ama burası öyle bir sunucu değil. Burası tamamen benim kendi isteğimle serisini çekeceğim bir sunucu. Zaten adminleri de çok uzaktan arkadaşlarım değil. Hani bir sıkıntı olursa hallederiz her türlü. Siz gelin yeter ki burada bir yirmi beş otuz dakika böyle oynayın. Siz de geldiğinizde zaten ben bu serverda oynuyor olacağım kesinlikle. Burada seri çekeceğiz yani. Haftada, e, en az bir, e, maksimum üç video ama üç olmaz iki olur. E, hani haftada iki video üç video falan burada, e, Skyblock serisi gelecek arkadaşlar. Skyblock'u özledik. Cidden Skyblock'u özledik. E, buna kimse hayır diyemez. Bir dakika şuradan bir telefondan, eh, kronometremi de açayım. Fazla da uzun olmasın video, siz de sıkmayalım.
Ee, Skyblock'u özledik. Yani Titanium kanalın tamam kanalın hani e, kitlesi içeriği Titanium'da ama biz eski Skyblock'çuyuz. Hani Skyblock'a da biraz dönelim. E, ki eminim de zaten, hatta yorumlarda da belirtin yani. Bizim Titanium oynayan kitle eskiden sonuncu da Skyblock oynayan kitleydi. Bunu hani eminim bundan. E, Skyblock'u özledik. Gelin abi burada biraz Skyblock oynayalım beraber yani. E, Titanium'dan sıkıldığımız zamanlarda buraya girer oynarız beraber. Evi niye kırıyorum? Ha, dur şu tahta kazma ile işim yok artık. Evi niye kırıyorum abi? Bu ev hani e, pek bir işime yaramaz benim. Bu, bu arada bu ev şeyden geldi hani. V I P olduğum için bana böyle gelişmiş bir ada verdi. E, YouTuber rankım olduğu için. YouTuber rankla V I P'lerin rankı neredeyse aynı. Özellikleri neredeyse aynı. E, bana böyle bir gelişmiş ev verdi arkadaşlar. E, bunu kullanmayacağım yani. O yüzden kırıyorum. Sonra bu toprakların falan hepsini de alacağım. E, şimdi ne yapacaktım he? Ee, şuradan hadi şunu da alalım. Yani crafting sistemi güzel, böyle gelişmiş olarak e, kullanabiliyorsunuz burada. Şeyse de böyle hani videodan hani hoşunuza gitmiştir falan, direkt V I P almak isterseniz de tabii indirimdeyse, yani video izlediğiniz zaman indirimdeyse alın V I P mantık olarak, o daha mantıklı yani. Ee, V I P almak isterseniz de hani videodan da gerçekten hoşunuza gittiyse bunları kıralım mı? Kır ya. İpeksi alana kadar çok zaman var. Hani hoşunuza gittiyse falan e, direkt V I P olarak oyuna başlamanız bir tık daha iyi. Yani tabii dediğim gibi o, gelin bir oynayın ama yine de hani bana güveniyorsanız ki güven, güvendiğinizi düşünüyorum benim artık zevkime. E, gördüğünüz gibi lag da yok yani. Bakın kırıyorum kırıyorum lag da yok. Yani lag yok. Serverda lag da yok. O kadar kırıyoruz. Buna lan ya Sincap. Bizim arkadaşlar da burada bu arada arkadaşlar. Yani oynuyoruz biz, burayı oynuyoruz. Ben biraz oynadım burada. Adayı sıfırladım. Videoyu sıfırdan e, şey yapayım diye. E, oynuyoruz burada yani. Biz severek oynuyoruz. He, e, ne diyordum? V I P. V I P alarak oyuna başlamanız avantajlı tabii ki. E, V I P alarak oyuna başlayabilirsiniz yani. Server hoşunuza giderse. Bu adada başlamak diğer adada başlamaya göre çok daha avantajlı bir şey. Yani tek ricam sizden e, kayıt olun abi. Web sitesini altta bırakacağım zaten. Web siteden kayıt olun. Ee, oradan gelin bir on beş yirmi dakika böyle yarım saat oynayın, zaten seveceksiniz. Görevleri yapın mesela. Ee, görevler hoşunuza gidecek. İlk video biraz daha böyle server'ı tanıtım gibisinden bir şey oldu. Diğer videoda e, artık sağlam bir yapım aşamasına gireceğiz. Büyük ihtimal diğer videoda e, ne olur? Bu toprakları ben temizlemiş olurum video dışında falan. Hani videoda sizi sıkmam. E, artık böyle yapmaya başlarız. Biraz daha hızlı ilerleriz böyle. Ben burada çünkü e, Titanium'dan çıktığım anda buraya gireceğim. Burada oynayacağım. Yukarıda da sincap kırmaya yardım ediyor. Alttan da S A yazdı bir arkadaşımız. Gördüğünüz gibi oyuncular oynuyor yani. Ee, yeni açıldı bu arada server. Hani öyle eski bir server değil. Server açılalı beta falan süreci oldu işte. Ee, bug'ları, hataları giderildi falan. Server yeni sayılır yani.
Ee, bu arada e, şey de söyleyeyim ben size, hani aklımdayken unutmadan söyleyeyim. E, yetkili alımı da var arkadaşlar. Şöyle şuraya çıkalım. Serverda yetkili alımı da var arkadaşlar. Yetkili olmak istiyorsanız da e, Discord adresine gelip oradan yetkili alım formu var zaten. Bunu doldurabilirsiniz ama size tavsiyem yani biraz e, ilk başta serverda oynayın yani. Direkt şey yapmayın. Atlamayın böyle. Yani ben olsam almam açıkçası. E, ilk başta biraz oynayın böyle serverda. Adminler sizi görsün hani isminizi, nasıl bir oyuncu olduğunuzu, nasıl bir insan olduğunuzu, nasıl kadar zaman ayırabileceğinizi biraz görsün. Sonra yetkili başvurusu yapın. E, alınma şansınız daha çok artar. Bu serverda bence yetkili olunur yani. Çünkü geleceğin Skyblock serverlarından bir tanesi e, craftrings. İsmi de böyle craftrings. Baksana ring mik. <laughs> Güzel. Evde ne, ne şey çıktı. Evden bayağı bir tahta falan çıktı bu arada. Düş lan aşağı. Aha, benim itemlerimi çalıyor. Bu arada e, şu anlık tekim yani. Kimseyle oynamıyorum. Belki sizlerden falan hani bir kişiyle böyle oynarım hani. E, tek oynamak yerine sizlerden bir kişiyle oynamak daha iyi. Bunlar artık şey ya. E, bunu falan şuraları da kıralım. Bunları artık video dışında falan kırırım ben. Açıklama kısmına da tekrardan hatırlatayım. Hani Discord adresini, şeyini, e, web siteyi, I P'sini falanını bırakacağım. bir sekiz ve bir on iki ile girebiliyorsunuz. Hani e, sonoyuncu launcher falan o tarz launcherlarla direkt ulaşmadan girebilirsiniz. Sağ tarafta da bak en güzel adalar bölümü çıktı. En güzel adalar. Yakında ilk seçimi yetkililer çıkacak. En güzel adalarda da şöyle bir şey geliyorlar. Adanızın güzelliğine göre, bu da güzel bir e, şey. Adanızın güzelliğine göre e, oy veriyor adminler. Bu oy sonucunda da ödüller kazanıyorsunuz. E, artık ödül olarak ne bileyim V I P mi verirler, oyunda item mi verirler. Güzel bir ödül olur herhalde. O kadar yapmış adamlar. E, başka başka başka. Yani sizden tek ricam var zaten. Gelip bir server'a şans vermeniz. Başka bir şeyim yok yani. Ön yargılı oluyor çünkü insanlar, biliyorum. Hani beni seven, beni böyle yakından destekleyen, yakından takip eden arkadaşlar beraber de böyle oynarız, buraya gelirsiniz. Hani oynarken sohbet muhabbet ederiz. Ben şu anda videodayım diye e, chat'e pek bakmıyorum. Ee, hani gelirsiniz burada sohbet muhabbet ederiz. Hatta Discord'dan hani beraber oynarız böyle. Server'ın Discord'una gelin, ben oraya gelirim böyle sesli şekilde e, beraber oynarız. Bu server ikinci serverımız olacak. Ya şimdi ben sonoyuncunun hakkını yemem hiçbir şekilde, hiçbir yerde, her yerde desteklerim. Sonoyuncudan sonra arkadaşlar ikinci serverımız burası. Ee, burada yani lag yok bir kere abi. Lag olmayan yerde ben her türlü sarar yani. Lag olmayan yer insanı oynatıyor. Gördüğünüz gibi oynuyoruz. Burası ikinci serverımız olur. Titanium'dan çıkarız. Buraya geliriz. Buradan beraber kaçarız. Hani Titanium'a gideriz. Burada kendi serverımız gibi takılırız yani. Beraberce oynarız.
Server e, sarıyor da. Mesela görevlere ben bir bakayım. Yapabileceğim görev varsa yapayım. E, kırık taş jeneratöründe iki yüz elli altı kırık taş kas. Bunu e, diğer videoda direkt başlarız abi. Ödülü iki yüz elli dolarmış. iki yüz elli ki nasıl artık neyse. E, tecrübe puanı ödül de veriyor. Demir kazma ve makas veriyor. Demir kazma güzel. E, güzel bir ödül. Abi bunu da diğer sö-, şeyde, diğer videoda direkt sağlam bir, e, taş makinesi yaparız. Onu kururuz, onu oradan kasmaya başlarız. Dediğim gibi sizlerden bir kişi falan da alabilirim yani. Hatta şifre verelim. E, şifre yazanlardan böyle, aynen ya, şifre yazanlardan bir kişiyi ben diğer videoya davet edeyim. Şöyle bir şey yapalım. E, mikrofonu güzel olanlardan bir kişi şifre, e, şifre craftrings yazsın arkadaşlar. Server'ın ismi yani. E, hani server'ın ismini de bir tam yazamıyorsanız da sağ tarafta bakın, sağ tarafta menüde mor şekilde yazıyor. craftrings nokta play nokta t c. Ee, bir kişiyi de arkadaşlar, e, videoma davet edeyim ben. Kazma yapmayayım, şöyle şunu da kırmaya devam edeyim. Bir kişiyi videoma davet edeyim. Hatta bir veya iki kişi mikrofonu güzel olan arkadaşlardan bir veya iki kişi diğer videoda böyle adam alayım, beraber, e, taş kazalım, geliştirelim. Her videoda böyle böyle devam edelim. Hem böyle siz izleyicilerle, artık izleyici de değil, biz arkadaşız, hani abi kardeşiz. E, sizlerle beraber burada oynayalım. Hem bazılarınızla beraber oynayalım, hem muhabbet, sohbet oynayalım yani. Kömürleri şimdilik bırakacağım abi. Ee, şu ilk başta şu taşları falan temizliyorum. Sonra, e, topladığım taşlarla adaya böyle ufak bir zemin hazırlayacağım. Zaten toprakları alacağım. Server'daki en önemli şeylerden biri şu an benim için toprak. Ee, neden? Server farm üzerine kurulu. Toprakların hiçbirisinin boşa gitmesini istemiyorum. Ee, yani yavaştan da videoyu kapatalım. Ee, Skyblock ben çok özledim. Böyle bir serverda oynamayı çok özledim. Çünkü benimsedim server'ı, hemen benimsedim yani. E, sizin de özlediğinizi varsayarak artık Skyblock serisine de buradan, e, başlıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah uzun güzel bir seri olur. Diğer seriler gibi olmayacak. E, önceki Minecraft evinin de hani, e, serisine zaten kesmeyecektim. Devam edecektim. Fakat sıkıntılar oldu. Böyle çok muhabbetini yapamayacağım sıkıntılar oldu. O yüzden yani benim isteğim dışında bir şey oldu. O yüzden de, e, devam edemeyeceğiz yani. E, ama burada devam edeceğimizin sözünü veriyorum yani. Sizlerin desteğiyle böyle bir elli altmış kişi olursak bu serverda sizlerin desteğiyle, e, devam edeceğiz. Zaten burada oynayan insanlar arasında işte sağ tarafta bak en zengin kişiler Erenay Tuncel, hani Erenay da kasıyor. Baksana bizim Mustafa'ya bak. Bayağı para kasmış. Hani Erenay falan da burada, gelirsiniz onu da görürsünüz. Neyse fazla da uzatmayayım. Videoyu kapatalım arkadaşlar. Şöyle <laughs> çukurda böyle kapatalım. Ee, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Server'a hepinizi bekliyorum. Ee, lütfen ama lütfen gelin burada beraber oyun oynayalım. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın ve hoşça kalın.
But I will not get down, for you can't force me now. Awakening is clear.
I could show you how. I could show you how to fight them.